Herkese merhabalar. Sobalı evlerin olmazsa olmazı bu güğümü dönüştürüyorum. Artık doğalgazlı evlere geçiş yaptıkça kullanılmaz oldu, unutulmaya başladı. Ama hala kullananlar vardır. Benim gibi sobalı evde büyüyenler kışın o sobanın böyle çıtırtısıyla güğümün içerisinde kaynayan suyun o fokur fokur sesini mutlaka hatırlar. Öncelikle güzelce temizledim. Alt kısmında is vardı. O isi telle ovalayarak çıkardım ve gösterdiğim kısımdan itibaren beyaz renge boyadım. Üst kısmını da başka bir renge boyayacağım. Birinci katını attım. Kuruduktan sonra üst kısmını antik pembe renge boyadım. Sobadan bahsetmişken annemin evinin alt katında kömürlü vardı. Oraya bir kuzine koydu. Kışın o kuzineyi yakıyoruz ve orada ekmek yapıyoruz. Biraz çocukluğuma dönüyorum orada. O yüzden vakit geçirmeyi seviyorum. Gün geçtikçe, yaş ilerledikçe eskiye olan özlem maalesef ki artıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Güğüm bir kenarda kururken silikon kalıbın içerisine havayla kuruyan kil hamuru doldurdum. Kalıp büyük olduğu için hamuru parça parça ekledim. Ardından oklavayla düzelttim ve kalıptan çıkardım. Kurumadan düzelttikten sonra direkt olarak çıkartıyorum. Sonra arkasına tutkal sürdüm. Parmağımla iyice yaydım her tarafına gelecek şekilde. Sonra hazırladığım bu bordürü güğümün tam orta kısmına yapıştırdım. Tamamen yapışmasını sağladıktan sonra hamurun kuruması için bir gün beklettim. Kuruduktan sonra bu bordürü de antik pembe rengine boyadım. Bu arada güğümün diğer kısımlarına boyaların ikinci katlarını da sürdüm. Boyama kısmını bitirdik. Bir peçeteden bu şekilde parçalar kestim, katlarını ayırdım ve bu hazırladığım çiçekleri de güğümün alt kısmında açık renge boyadığım kısma yapıştırdım. Böyle desenlerin birbirini takip etmesini istiyorum. Arada çok fazla boşluk kalmadan yoğun bir görüntü oluşturmak istiyorum burada. Peçeteleri biliyorsunuz ki peçete tutkalıyla yapıştırıyorum. Hobi malzemesi satan dükkanlarda var. Bilmeyenler için tekrardan hatırlatmış olayım.
Tüm boyama işlemlerim bittikten sonra bordürün üzerine beyaz renk eskitme pudrasıyla süpürme yaptım. Böylelikle bu deseni de biraz daha ön plana çıkarmış oldum. Son olarak metalik altın rengi boyayı fırçama yükledim. Hem bordüre hem de güğümün girintili çıkıntılı kısımlarına kuru süpürme yaparak ışıltılar verdim. Kuruduktan sonra da su bazlı vernikle vernikleyerek çalışmamı tamamladım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için minicik de olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bugün de artık kullanılmayan bir güğümü boyayarak dekoratif bir eşyaya dönüştürdüm. Yıllarca bir sobanın üzerinde kaynamış, görevini tamamlamış, artık bundan sonra bir köşede dinlensin. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.